Sevgili gençler, ÖSYM Nasıl Soruyor serimizin yedincisine hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende açılar konusuna yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. Oradan güzel bir soru çözeceğiz. Üçgende açılar konusuyla ikizkenar üçgeni birleştireceğiz. İkizkenar üçgeni nasıl kullandırıyorlar ona bakacağız arkadaşlar. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, bugünkü sorumuz bir ikizkenar üçgen sorusu arkadaşlar. Evet, ikizkenar üçgende açı ifadesini karşımıza nasıl getirmişler ona bakacağız. Sonuçta arkadaşlar biliyorsunuz ki geometride yirmi beş civarında konumuz var ve soru sayısı sekiz on civarında olduğu için konuları birleştirebilirler arkadaşlar. Burada da o şekilde düşüneceğiz. Yani sadece üçgende açı gibi davranmayacağız. Başka özelliklerinden faydalanarak kısa yollardan çözmeye çalışacağız. Evet, bakalım sorumuza bize neler söylüyor. A B C üçgen demiş. Evet, A B C üçgenimiz, büyük üçgenimiz bize çizilmiş. A E, A D ve A C birbirine eşit demiş. Bakın eşitlikleri de burada gösterilmiş. Evet, ikisi burada eşitlikler görüyorsak arkadaşlar o zaman ikizkenar üçgenleri düşünüyoruz hatırlarsanız. Onları kullanacağız. Başka baktığımız zaman bize neler söylemiş? B D E açısı yirmi beş derece demiş. Evet, onu da görüyoruz. Olduğuna göre B A C açısı kaç derecedir demiş. Evet, bakın yukarıdaki açımızda beraber bulacağız. Buradaki açımız tabii iki tane bölümden oluştuğu için birine x, birine y diyebilirsiniz. O zaman sizin aradığınız yer x artı y. Evet arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımız zaman biz burada ilk önce ikizkenar üçgenleri düşünmeye çalışacağız. Ama o üçgenlerimize baktığımız zaman farkındaysanız hiçbir açı verilmemiş. Böyle durumlarda vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Evet, bizi korkutmaya çalışıyor olabilirler. Ama A Y T sınavlarında ilk başta bazen ilk adımı siz atmalısınız. Yani ne yapacağız burada biz? İkizkenar üçgen varsa taban açılarını isimlendireceğiz. Evet, baktığımız zaman bakın burası eşit kenar. O zaman karşısına C yazdığınız zaman diğer eşit kenarın karşısına da C yazabilirsiniz. Burada da bir ikizkenarımız var bakın. Evet, farklı bir ikizkenar olduğu için bu. O zaman burada da şöyle yapacağız yine aynı şekilde. Taban açılarını kullanacağız. Bu eşit kenarın karşısına D yazdığınız zaman diğer eşit kenarın karşısına da D yazabilirsiniz. Evet, burada başlangıç aslında nerededir yine diye düşünürseniz bakın açımız yirmi beş derece bize verilmiş. Oradan başlamaya çalışın. Evet, orada sizce ne söyleyebiliriz? Evet arkadaşlar, baktığınız zaman şuradaki açımız doğru açı olduğu için toplamları yüz seksen derecedir. Buradan başlamalısınız. C, D ve yirmi beş yazıyoruz arkadaşlar. C artı D artı yirmi beş eşittir yüz seksen. Yani başlangıçta biz kendimiz isim vermeseydik hiç adım atamayacaktık. Ama ikizkenar üçgenlerde pes etmeyip taban açılarını isimlendirdiğimiz için bakın ilk adımı atabildik.
Buradan hemen şunu söyleyebilirsiniz. yirmi beşi karşıya atarsanız C artı D dediğimiz ifade yüz seksenden yirmi beş çıkartırsanız evet yüz elli beş olarak bulunur. Yani birinci adımı attıktan sonra arkadaşlar devamı da gelir. Bundan sonra bizim hedefimiz şu olacak. Buradaki iki üçgeni kullanacağız ve biz ne yapacağız? X artı Y'nin değerini bulacağız arkadaşlar. O zaman bildiğiniz ifade nedir? Onu kullanın. Tek bir yöntem yok burada. Şunu söyleyebilirsiniz. Bakın iç açılar toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. Hemen yazıyorum bakın. iki C artı X eşittir yüz seksen. Hemen aynı şeyi burada yapın. Burada da bir üçgen var. Tamam bir şey gözükmüyor gibi olabilir ama yazalım. iki D artı Y. iki D artı Y eşittir yüz seksen. Ve bizim burada aradığımız şey farkındaysanız bakın toplama. X artı Y'yi arıyoruz. O zaman şunu yapacaksınız. Buradaki X artı Y'yi oluşturabilmek için taraf tarafa toplayacağız. Topladığınız zaman bakın burada ne olacak? iki C artı iki D oluşacak. Onu da hemen yazabilirsiniz. iki C artı iki D buradaki elimizdeki ifadenin iki katıdır. O zaman yüz elli beşin iki katını alın. üç yüz on dereceymiş. Evet, artı X artı Y. Taraf tarafa topluyoruz. Sağ tarafa bakın. yüz seksen yüz seksen toplasak ne yapar? üç yüz altmış. O zaman bu üç yüz on dereceyi karşıya gönderirseniz X artı Y dediğimiz ifade üç yüz altmış eksi üç yüz on. Buradan da X artı Y'yi elli derece olarak buluruz. Yani bakıyoruz cevabımız beş çıkmış. Evet arkadaşlar, üçgende açılar konusu ikizkenar üçgende karşımıza gelebilir. Yani burada baktığımız zaman ikizkenar üçgen aslında özel üçgenlerde daha fazla kullanılan bir ifade. Ama üçgende açıyla karşımıza geldi ve biz burada ısrarla birinci özelliği kullanmaya çalıştık arkadaşlar. Başlangıçta gözükmese dahi ilk adımı bazen siz atacaksınız. Ne yaptık biz? Taban açılarını isimlendirdik ve ısrarla iç açılar toplamını yazarak cevaba ulaştık.
Sevgili gençler, üçgende açıyla ilgili güzel bir soru çözdük. Farkındaysanız T Y T ve A Y T tipi sorularda arkadaşlar vazgeçmemek gerekiyor. Başlangıçta ilk adımı göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ısrarla bizim bahsettiğimiz püf noktalara dikkat edin. Mesela burada biz ikizkenar üçgenin birinci özelliğini vurguladık arkadaşlar. Onu mutlaka bir kenara yazın ve diğer sorularda da uygulamaya çalışın. Evet, başaracağınıza inanıyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.